Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana verdi. Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana verdi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi.
Birini çok sevmiştim bir zamanlar. Bir gün bir sebepten çekti gitti. Ne arkasında bir umut ne de bir iz bıraktı. Dayanamam, nefessiz kalırım sandım. Üzerime dağlar yıkıldı, kalkamam sandım. Sonra bir baktım ki her şey unutulmuş. Herkes yoluna, hayatına bakmış. O yaşanılanların izi bile kalmamış artık. Öyle korktuğum gibi ne dünya durdu ne de yer yerinden oynadı. Bir şekilde yaşamaya devam ettim. Sonra bir gün bir başkası geldi. O enkazı yeniden inşa etti. Gidenin ne yarası ne de adı kaldı. Ne nefesim kesildi ne de düştüğüm yerde kaldım. Her düştüğümde biraz daha sağlam, her yaramda biraz daha güçlü olmayı öğrendim. Gidenin sadece kendini alıp gidebildiğini, benden hiçbir şeyin azalmadığını, insanın aslında kendini nasıl kandırdığını acı bir şekilde öğretti hayat bana. Sonra her şey normale döndü. Hayatım bir şekilde devam ettiğini de o an gördüm. Bu dünya aslında insana çok şey öğretiyor. Yıllar ilerledikçe birçok şeyin farkına vardım. Önceleri benim için vazgeçilmez olan birçok şeyin aslında ne kadar değersiz, ne kadar boş olduğunu da anladım.
Hayatın kısa olduğunu anlamıştım ama o kısacık sürenin ne kadar değerli olduğunu, öyle boş şeyleri harcamamanın nasıl bir akılsızlık olduğunu daha iyi anlıyorum şimdilerde. Daha iyi anlıyorum.
Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Zaman ilerliyor dostum. Ne aşka ne sevdaya aldırmadan ilerliyor. Ne yaralarına bakmak için duruyor, ne de acılarını sarmak için mola veriyor yıllar. Kum saati gibi işte. Tane tane geride kalıyor her şey. Geride bırakıyorsun hayatı. Hayattaki en büyük hatam zamana karşı yarışmak oldu mesela. Daha çabuk yürümeyi, ilerlemeyi, sonra herkesten daha hızlı koşmayı, her şeye sahip olmayı, rahatı, huzuru düşledim. Ve bunun için de en çok sağlığımdan verdim. Sonra baktım ki rüzgar esti, poyraz vurdu. Bir umutla kurduğum her şey yıkıldı. Anladım ki nasipten ötesi de yoktu. Yani hayat bana şunu öğretti. İnsan ne gidenle azalıyor, ne de gidenle çoğalıyor. İnsan bir tek acıları ve yaşadıkları ile büyüyüp akıllanıyor. İnsana en güzel terbiyeyi yaraları veriyor. Sular akıyor, zaman geçiyor. Ne kayalar ne de tozu kalıyor. İnsan bir tek kendine yaşattıkları ve kendi kalıyor.
Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.